Evet yine Bahri Bayraktar doktorumuzun bir mucizesine şahit olacak. 25 Ağustos 2016 günlerden Perşembe Rize'nin Ardeşin ilçesi Aydara yaylasına çıktık. Yanımızda Kalender abiyle Cafer abi ee, Bari Bahri hocamıza e, bir rahatsızlığından dolayı Bahri hocamızı bir şekilde ulaştılar internetten, YouTube'den, Twitter'den Bahri hocamıza tedavi olmaya geldiler. Evet Kalender abi. Siz önce Bahri Bey'le nasıl tanıştınız? Onu kısa bir anlatır mısınız? E, Bari hocamla benim biraderim tanıştı. E, benim rahatsızlığım aradı. Biraderimin tavsiyesiyle buraya kadar geldi. Allah razı olsun bari hocam da. Yani geldiğim gibi değilim daha iyi değilim yani. Evet Bahri Hocam siz e, Kalender Bey'in ne gibi rahatsızlığına evet. şahit evet. oldunuz evet. ve tedavisine evet. başladınız? Ben bir yeni uzmanı bana arkadaşlar. arkadaşlar bizi Fekse Twitter'dan tuttu, Afrika'dan. Ve cikleti doktordan kalmadı, şifa bulamadı. Abi geldi bizi buldu Afrika'dan. Öpe seans yaptı bana. Şu anda hastamıza Akışta rahatsızlığı vardı. Ses kısıtlığı var şu anda. Azmedi rahatsızlığı var. Şu anda 4-5 seans yaptık arkadaşımıza. Afrika'dan gelen arkadaşımıza. Şu anda iyi. Konuşma güzel. Elinde işte kitlemeler var elinde. Demin diye bir şey yok. Şu anda eli düzgün. Azmedi rahatsızlığı var elinde. Şu anda düzgün. Şu anda iyi. İyi tabii. Birkaç seans daha yapadı. Akışta şey, azmedi dolayısıyla. Şu anda fazla bir arıza kalmamış ele biliyoruz. Şu anda iyiydi Ve bize de benim evet. işte de oldu. Gitmedi doktor şu anda iyiydi hastamız. çok şey var burada Tabii biz vesikiz şey Allah'tan. Şimdi vermeye devam ediyoruz. Evet. Ee, Kalender Bey'in yanında bir de kuzeni var. Evet. Yani. Sizin de düşüncelerinizi alalım. Valla abim buraya geliyormuş. Bir dedi böyle böyle. Bize e, de bir mucize bir arkadaş varmış. Gidelim hocam. Bir görünelim dedi. O vasıtayla geldim. Yerlemede iyi oldu gerçekten. Süper Hem buralara gösterdik. Hem de Bahri Hocam'la tanıştık. Evet, Bahri Bey, bu abimizin e, şu an tedavisini tamam anladık da ne kadar daha devam etmek zorunda bu tedaviye? Şu anda işte birkaç seyahatse yapacağız bunu ama şu anda iyi dur, durum iyi, konuşmalar da düzeldi, ses kısıtı var da düzeldi. Kalkıştı, Kota da insanları orada düzeldi. Biraz az mevzu rahatsız kalmış. O yüzden artık yaşayalım. Biz de biz, bizi Allah'ın izniyle. Tabii eşya Allah da biz besliyiz tabii. Yani, Allah ne yapamaz. Tabii çoğu insanlar bize inanmıyor ama bizim yayız yaptığımız cinsiyet de doğru duyuyor. Biz herkese tanıyoruz tabii. Biz şahıs patında değiliz. Herkese bize ulaşamıyoruz. Şahıslarımız burada Afrika'dan geldik, dünyanın büyücünden geldik biz de ben ve şifa buldu Allah'ın tabii biz de şifa evet. Kalender abimiz da. aslında, Dünyal'da. kalender dünyal abimiz dünyal. aslında Kayseri'li evet. olup 30 yıldır Bak, e, Güney bu, Afrika'da e, işletmecilik yapıyor. Evet. E, i̇şte Allah'ın bir vesilesi işte Bak, bizim şifa onu karşılaştırdık. Yani. bulduğu için duygulandı şu anda. Duygulandı. Biraz duygulandı, sadece duygulandı. İşte Allah'ın şifa bulduğu için duygulandı biraz, biraz, i̇şte biraz, biraz. Gitmedi, doktora kalmadı beyinde tabii beyin sorunları bu beyinde tedavi edecek diye bütün çok yok diyor da oluyor şimdi. Bizde gene şu beyin hücreleri canlandırıyor. İşte arzuları sıkıntı dert şu anda. Hücrelerde arıza vardı, şey vardı. Ama bizim şifa yerisi o kadar düzeltti şu anda. Kardeşimiz iyi, düzeltti. Şimdi rahat şu anda. Ve çifti burada gezme şifa buldu Allah'ın şu an. Allah'ın hücreleri. Hüzuru, Üzüldü şu anda. Yaşama evet, devam Allah edelim. şifasını versin. Gerçekten Bahri abimiz, gerçekten e, izleyicilerimiz yeni bir mucizeyi imza attı diyelim. Şimdi hastalığın boyutunu öğrendik. Tedavimiz de Allah'a şükür olsun devam ediyor. Bir de kalender ve şunu soracağım. Bizim memleketimizi nasıl buldular? Cennet, cennetten bir parça. Cennetten bir parça. Cennetten bir parça. Hani, <laughs> çok evet. Cenneti görmek için öyle de öldü. Yani öldü ve yani, gerekmez. Cennet. Var hocam mı? bir şey eklemek istiyor musun? İşte tabii dedim ki bize çoğu insan edilmiyor ama bizim hep yaptığımız doğru bir dizi herkes tanıyor. Biz ne istiyoruz? Güzel bir belge istiyoruz devletimizle de rahat çalışmak için. Bize gelen hastalar genellikle bildik hastalar. Kimse tırabilir mi? Olmayan hastalar da bize geliyor tabii. Allah bize en sıra şifa buluyor Tabii Her şeye Allah'tan ümmetsiz değil. Yaşamaya devam ediyor insanlar. Şifa devam ediyoruz. Allah razı olsun